Bir anda ayakları yerden kesildi. Yolun karşısına geçmek istiyordu ama köpek çarptı. Kazanın böylesi de ilk kez kaydedildi. Görüntüler WhatsApp ihbar hattımıza Ankara'dan geldi. Ulus esnafı için sıradan bir gündü. Karşıdan karşıya geçmek isteyen bu adamsa hastanelik olacağının farkında değildi. Ne olduysa da bir anda oldu. Talihsiz adam sağına soluna bakma gereği duymadı, adımını attı. Zaten ona bir köpeğin çarpması aklına gelebilecek en son ihtimaldi. Köpeğin çarpmasıyla talihsiz adam kendini yerde buldu. Hatta baygınlık geçirdi. İlk şoku atlatanlar hemen yardımına koştu. Aslında korkan biri daha vardı. O da adama çarpan köpeğin arkasından koşan işte bu köpekti. Kaza sonrası durdu, yönünü değiştirip böyle kaçtı. Akıl almaz kazada köpeğin çarptığı esnaf hastanelik oldu. Tedavisi sürüyor.